Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Tüm Kutsal Kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Kutsal Yazıların bu programında yaratılıştan vahye kadar Tanrı'nın kitabı olan Kutsal Kitabın tüm kitaplarını pazartesiden cumaya günlük olarak birlikte inceliyoruz. Bugün çalışmaya ilk kez katılıyorsanız ve önceki bölümlere geri dönmek istiyorsanız web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. www.kutsalyazilar.com ve tüm bölümleri sırasıyla burada bulabilirsiniz. Kendi kütüphanenizi oluşturabilir, ilk kitap olan Yaratılış'tan itibaren çalışmayı takip edebilirsiniz. Bugün Rabbin iradesiyle Elçi Pavlus'un Roma hapishanesinden yazdığı hapishane mektuplarından biri olan Filipililere mektubun birinci bölümünü inceleyeceğiz. Hristiyan sevinci ve deneyiminin mektubudur. Birinci bölümde 1'den 11'e kadar olan ayetleri inceleyeceğiz. Sizi kutsal kitabınızı açmaya, çalışma sırasında bizi takip etmeye teşvik ediyorum. Öncelikle stüdyodaki konuğumuza hoş geldiniz diyelim. Konuğumuz Farid Zaki kardeş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Onur duyduk.
Sağ olun.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Doktor Farid, ilk 11 ayeti okumama izin verin, sonra size bir soruyla döneceğim. Bölüm 1, 1 ila 11. ayetler. Mesih İsa'nın kulları ben Pavlus ve Timoteus'tan Filipi'deki gözetmenler ve görevlilerle birlikte Mesih İsa'ya ait bütün kutsallara selam. Babamız Tanrı'dan ve Rab İsa Mesih'ten sizlere lütuf ve esenlik olsun. Sizi hatırladıkça Tanrı'ma şükrediyorum. İlk günden şimdiye dek müjdenin yayılmasındaki işbirliğinizden dolayı her duamda hepiniz için her zaman sevinçle dilekte bulunuyorum. Sizde iyi bir işe başlamış olan Tanrı'nın bunu Mesih İsa'nın gününe dek tamamlayacağına güvenim var.
Hepiniz için böyle düşünmekte haklıyım. Her an yüreğimdesiniz. İster zincire vurulmuş, ister müjdeyi savunup doğrulamakta olayım, hepiniz benimle birlikte Tanrı'nın lütfuna ortaksınız. Hepinizi Mesih İsa'nın sevgisiyle nasıl özlediğime Tanrı tanıktır. Duam şu ki, sevginiz bilgi ve her tür sezgiyle durmadan artsın. Öyle ki üstün değerleri ayırt edebilesiniz ve böylece Tanrı'nın yüceltilip övülmesi için İsa Mesih aracılığıyla gelen doğruluk meyvesiyle dolarak Mesih'in gününde saf ve kusursuz olasınız diyor. Evet Farid kardeş. Şimdi bu ayetten hareketle size sormak istiyorum. Pavlus ve Timoteus arasındaki ilişki nedir ve Timoteus kimdir?
Timoteos hakkında ilk okuduğumuz yer Elçilerin İşleri kitabının 16. bölümündedir. İkinci vaaz yolculuğun başlangıcında. Pavlus, Küçük Asya bölgesinde iki şehre geldi. Derbe ve Listra ve orada bir öğrenci, yani o bölgedeki inananlar arasında iyi bir üne sahip olan Timoteos adında genç bir inananı buldu. Kutsal kitap onun hakkında şöyle der: Kardeşler onun hakkında iyi konuşurdu. Pavlus bu genç adamı yanına alma ihtiyacı hissetti ve bu nedenle o andan itibaren Timoteos, Pavlus'a hizmet eden bir oğul oldu ve onlar Elçi Pavlus'un neredeyse ömrünün sonuna kadar birbirlerine eşlik ettiler. Pavlus'un Timoteos'u Pavlus'un gidemediği kiliselere misyoner olarak gönderdiği zamanlar.
Pavlus kendisini ve Timoteus'u İsa Mesih'in kulları olarak tanıttı. Bazı mektupların girişlerinde kendisine elçi diyor. Burada kendini köle olarak adlandırıyor.
Evet.
Kendisini ne zaman elçi, ne zaman köle olarak adlandırıyor.
Çoğunlukla Ayad kardeş, mektubun bir doktrin içerdiğine ve yanlış öğretinin düzeltilmesini ve yetkisinin vurgulanmasını içerdiğinde mektuba İsa Mesih'in bir elçisi veya Tanrı'nın bir elçisi ile başlar. Tanrı'nın iradesi.
Efesliler mektubundaki gibi.
Evet. Ve örneğin Korintlilerde olduğu gibi. Ancak konuşma esas olarak Hristiyan yaşamı ve Hristiyan yürüyüşü hakkında olduğunda Pavlus kendisini İsa Mesih'in bir kulu olarak adlandırır. Bu mektupta bir köle suretini alarak Kendini boşaltan Tanrı'nın oğlu Mesih hakkında konuşacaktı. Bu nedenle mektuba şöyle başlaması çok uygundur. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı.
Mektup, Filipi'de bulunan Mesih İsa'daki tüm kutsallara yönelik. Azizlerin iki konumundan söz eder. Mesih İsa'da ve Filipi'de. Azizlerin kim olduğunu bilmek istiyorum. Onlara ne zaman aziz denir? Onların cennetteki yeri Mesih'te mi yoksa yeryüzünde Filipi'de mi?
Kutsallaştırma, ayrılmak ve adanmak anlamına gelir. Kutsanma, günahtan arınmış olma düzeyine erişmem anlamına gelmez. Bunun yerine dünyadan ayrılıp Mesih'e adanmam anlamına gelir. Kutsal kitapta kutsallaştırmanın üç yönü vardır. İnsan, Mesih'i bir kurtarıcı olarak kabul ettiğinde gerçekleşen kutsallaştırma. Yasal kutsallaştırma dediğimiz, yani Tanrı'nın önünde ona adanmış biri olarak görüldüğüm anlamına gelir. Bu, Mesih'te bir aziz olarak adlandırılır.
Doğru.
Yani dünyadan ayrıldım çünkü şimdi Mesih'teyim. Mesih'te sahip edinildim.
Ben burada yeryüzündeyken bile.
Evet, yeryüzündeyken.
Tamam.
Bir başka kutsallaştırma türü daha vardır. Pratik yaşamda günlük ve artan bir kutsallaştırma. Pratik kutsallaştırma. Bu, örneğin 1. Petrus'ta okuduklarımız, sizi çağıran Tanrı kutsal olduğuna göre siz de her davranışınızda kutsal olun. Sonra mükemmel kutsallaştırma dediğim üçüncü bir kutsallaştırma var. Bu, Mesih bizi almaya geldiğinde olacak ve bu durumda Mesih'le cennette ruh, can ve bir beden olacağız. Burada Mesih İsa'daki tüm azizlere diyor. Yani sizin konumunuz Mesih'te, azizsiniz ve Tanrı'nın önünde yasal olarak ona adanmışsınız.
Yasal durum Mesih'te aziz olduğumuzdur.
Ve nerede yaşıyorlar? Filipi şehrinde yaşıyorlar ve bugün herhangi bir inanan topluluğu hakkında onların Mesih'te olduklarını ve örneğin Mısır'da veya Lübnan'da veya Irak'ta yaşadıklarını veya Fransa'da yaşadıklarını bile söyleyebilirim. Onlar şehirlerden birinde yaşayan azizlerdir.
Tamam, bir ara verip ardından konuklardan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar buluşmak dileğiyle. Eğer Tanrı'nın çocuklarından biriyseniz, şu ana kadar Tanrı'nın size yardım ettiğine tanıklık edebileceğinize eminim. Geriye bakabilir ve Rabbin size nasıl yardım ettiğini ve tüm ihtiyaçlarınızı karşıladığını görebilirsiniz. Öyleyse neden yarın için endişeleniyorsun?
Tanrı'nın bir gün bizi yüzüstü bırakacağını mı sanıyoruz? Çoğu zaman biz inananlar inansız gibi davranırız. Aslında her birimize sonuna kadar seninle kalacağım diyen büyük bir Tanrı varken biz paganmışız gibi davranmayı tercih ediyoruz. Sevgili izleyiciler, Filipililere mektubun 1. bölümündeki incelememize devam etmek için geri döndük. Kimin sorusu var?
Birinci ayetin sonunda gözetmenler ve görevlilerle birlikte diyor. Aralarındaki fark nedir ve çoğul olarak gözetmen değil de hep piskoposlar dedi. Neden acaba hep bunu tercih etti?
Tamam. Selamlama ve mektup. Piskoposlar ve diyakonlarla birlikte Filipi'de bulunan Mesih İsa'daki tüm azizlere yöneliktir. Bunlar kimlerdir?
Piskoposlar ve diyakonlar hakkında ilk kez elçilerin işlerinde okuduk. Diyakonlar, kilisede pratik ve finansal hizmetler gerçekleştiren kişilerdir. Elçiler, dullara yapılan bağışların dağıtımını denetlemek için kutsal ruhla dolu 7 iyi üne sahip adamı seçtiklerinde ilk kez bahsedildi. Bu nedenle her şeyden önce bir vaaz etme ya da öğretme hizmeti değil, daha çok pratik bir ruhsal hizmettir. Ama yine de büyük bir hizmet. Bu diyakonun anlamıdır. Ve aslında Yunanca diyakon, pratik bir hizmeti yapan anlamına gelir. Ama diyakon hizmeti,
Mutlaka bir söz hizmeti veya kürsü hizmeti değildir.
hayır öyle değil.
Bu pratik nitelikte bir hizmettir.
Kesinlikle insanlar arasında ihtiyaçları görmek ve konuları yönetmek için var olacaktı.
Tamam.
Piskoposlar için burada, elçilerin işlerinde ve mektuplarda belirli özelliklere sahip olduklarını okuruz. Yaşlılar ve evleri var. Kutsal kitap, piskoposun kendi evini iyi yönetmesi ve çocuklarını itaatkar tutması gerektiğini söyler.
Yani bir ailesi olmalı.
Evet ve kendi evini iyi yönetmesi gerekiyor. Ve başka terminolojiler de vardır. Bunlara piskopos, ihtiyar ve çoban denir. Bütün bunlar onların isimleri. Biraz ışık tutmak için Örneğin Elçilerin İşleri 20 ve 1. Petrus 5'te onlar hakkında bir şeyler okuyalım. Elçilerin İşleri 20. Ayet 17, Pavlus hakkında şöyle söylüyor. Pavlus, Milet'ten Efes'e haber yollayarak kilisenin ihtiyarlarını yanına çağırttı. Kendinize ve kutsal ruhun sizi gözetmen olarak görevlendirdiği bütün sürüye göz kulak olun. İşte onlar ihtiyarlar ve piskoposlardır. Tanrı'nın sürüsüne göz kulak olmaları için.
Ve ayrıca çobanlar.
Ve aynı zamanda çobandırlar. Petrus ilk mektubunun sonunda benzer sözler söyler. Ancak başka bir isim ekler. Şöyle der: Bu nedenle aranızdaki ihtiyarlara, onlar gibi bir ihtiyar, Mesih'in çektiği acıların tanığı, açığa çıkacak olan yüceliğin paydaşı olarak rica ediyorum. Tanrı'nın size verdiği sürüyü güdün. Yani onlar ihtiyarlar ve çobanlar. Sonra onların piskopos olduklarını söylüyor. Rab, pastoral olarak manevi olan bir rolü olan bir grup piskopos yetiştirir.
Pastoral. Tamam.
İnananların ruhsal durumunu önemseyen çobanlar, İnananların pratik ve maddi ihtiyaçlarını önemseyen diakonlar.
Evet. Diakonlara ve piskoposlara dini işler dendiğini söylememe izin verin. Ancak ruhsal armağanlar denen bir şeyimiz var.
Evet.
Öyleyse öğretme, teşvik etme ve vaaz etme ruhsal armağanlar söz hizmetidir.
Doğru, doğru. Doğru.
Ancak piskoposlar sürünün ortasında pastoral bir hizmettir.
Pastoral.
İnsanlar tarafından atanmaz veya belirlenmezler. Ancak onları yükselten kutsal ruhtur ve kilise onları tanır.
Doğru.
Piskoposların pastoral bir rolü vardır ve ihtiyar, çoban veya piskopos olarak adlandırılsalar da hepsi aynı anlama gelir. Diakonlar Tanrı'nın kilisesindeki mali hizmetten sorumludur.
Doğru.
Bir kişinin diyakoz veya piskopos denilen bir rütbeye veya bir işe atandığı veya belirlendiği anlamına gelmez. Piskoposlar ve diakonlarla birlikte Babamız Tanrı'dan ve Rab İsa Mesih'ten size lütuf ve esenlik diyor. Bu selamlama hakkında kısa bir yorum istiyoruz sizden.
Evet. Yani bu her zaman mektupların başında Pavlus'un selamlamasıydı. Ancak Titus, Filimon veya Timoteus gibi kişilere yazarken ve merhamet eklerdi. Ancak kiliseler için lütuf ve esenlik derdi. Lütuf kelimesi aslen Yunanca keris'tir. Ve bugün iyi günler dediğimizde olduğu gibi insanlar arasında yaygın bir selamlamadır. Ancak Pavlus ona manevi bir anlam verdi.
Manevi anlamı nedir? İnananlara sahip oldukları tüm ruhsal beklentilerin Tanrı'nın bir lütfuyla onlara teslim ettiğini anlatmak ister. Benim lütfum sana yeter. Lütufla kurtulduk. Ve şimdi Tanrı'nın önünde lütufla kabul edildik. Yaşam koşullarında lütuf buluruz ve merhamete mazhar olmak için lütuf tahtına yaklaşırız. Artık inananların hayatındaki her şey lütufla ilgilidir. Esenliğe gelince, yani İbranice'deki şalom, şimdi yaptığımız gibi sadece esenlikle selamlamak anlamına gelmez. Tanrı'nın halkına barış gönderdiği anlamına gelir. Esenlik, Tanrı halkının her çağda en çok ihtiyaç duyduğu şeydir.
Esenlik.
Pavlus bu iki parmağını Tanrı'dan aldı ve onları imanlılara teslim etti. Umarım biz de böyle yaparız.
Elbette şu sıraya dikkat ediyoruz. Önce lütuf, sonra esenlik. Çünkü lütuf temelinde Tanrı'nın esenliğini ve Tanrı'yla barışı elde ettik.
Evet. Doğru.
3. ayeti okuyayım. Sizi hatırladıkça Tanrı'ma şükrediyorum. İlk günden şimdiye dek müjdenin yayılmasındaki işbirliğinizden dolayı her duamda hepiniz için her zaman sevinçle dilekte bulunuyorum diyor. Pavlus'un Filipili inananlarla ilişkisi bu ayetlerde nasıl görünüyor?
Birincisi, onlar için her zaman dua eder. İkincisi, her dua ettiğinde onlar için Tanrı'ya şükreder. Üçüncüsü, onlar için Tanrı'dan dilekte bulunduğunda sevinçle dua eder. Pavlus'un yazdığı tüm kiliselerde bu üçü yoktu. Çoğunluk için dua ediyordu. Ya da şöyle dememe izin verin. Hepimiz Galatyalıları veya Korintlileri okuduğumuz zaman onları anmakla sevindiğini görmüyoruz. Neden? Elbette inananların yaptığı işler için Tanrı'ya şükrederdi ama kusurları vardı. Davranışta veya doktrinde bir karışıklık. Ancak bu kardeşler onun için bir sevinç kaynağıydı. Ve o burada özellikle sevindirici haberdeki ortaklıklarının sevindirici bir nedenden olduğunu belirtiyor. Müjdede her türlü ortaklıkta onunla birlikte yer alıyor. O oradayken iman edenler onunla birlikte vaaz etmeye başladılar. Bu ortaklıktır işte. Ve ayrıldığında ona yardım etmesi için hediyeler gönderiyorlardı.
Tamam, onlar için seviniyordu ve ayrıca onlar için her zaman dua ediyordu. 6. ayet, sizde iyi bir işe başlamış olan Tanrı'nın bunu Mesih İsa'nın gününe dek tamamlayacağına güvenim var. Sizde iyi bir işe başlamış olan ne demek?
Evet. Nitekim inananların hayatı da bu güzel sıfatlarla anlatılır. Hayatımda iyi bir şey başlatan kişi Tanrı'dır. Tanrı Benim yeniden doğmamı sağlamakla iyi işine bende başladı. Şöyle yazılmıştır. O, yarattıklarının bir anlamda ilk meyveleri olmamız için bizleri kendi isteği uyarınca gerçeğin bildirisiyle yaşama kavuşturdu. Sonra beni Mesih'e çekti ve ben de Mesih'i sevdim. Beni gönderen Baba, bir kimseyi bana çekmedikçe o kimse bana gelemez. Ve işte sonra Tanrı beni kutsal ruhla mühürledi. Ben de onun oldum. İşte bunlar başlangıç. Ve hayatım boyunca Tanrı bende onu yüceltecek şekilde yaşama ve Mesih'e hizmet etme özlemini yaratıyor. Tanrı'dır bu özlemi içimde yaratan. Pavlus ayrıca burada parasal verme arzusunun bile içlerinde Tanrı tarafından yaratıldığını söylüyor. Bu yüzden onlara şöyle diyor: Sizde iyi bir işe başlamış olan Tanrı'nın bunu Mesih İsa'nın gününe dek tamamlayacağına güvenim var, diyor. Sonsuz olan bir güven.
Tamam, bu açıklama için teşekkür ediyoruz. Ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili izleyiciler, Filipililere mektubun 1. bölümündeki incelememize devam etmek için geri döndük. Sorunuz?
6. ayetin sonunda İsa Mesih'in gününe kadar diyor ve 10. ayetin sonunda Mesih'in gününe kadar diyor. İsa Mesih'in günüyle ne kastediliyor ve iki gün arasında fark var mıdır?
İsa Mesih'in günü ne anlama gelir? İncil ayrıca Rabbin gününden ve Tanrı'nın gününden bahseder. Bize bu isimlendirmeler hakkında bir fikir verin.
Mektuplarla ilgili çalışmamızda gün olarak adlandırılan birkaç zaman dilimi bulacağız. Mesih'in günü veya İsa Mesih'in günü bunlardan biridir. Rabbin günü eski ve yeni ahitte birçok kez tekrarlanır. Tanrı'nın gününden yeni ahitte bir kez söz edilir. Fark ne? Çalışmalardan anladığımız kadarıyla İsa Mesih'in günü, Mesih'in kilisesini cennete götürmek için geleceği andan itibarendir. İnananların Mesih'in tahtından önce ortaya çıkmaları, cennetteki varlıkları, Mesih'ten zevk almaları ve ödülleri almak için onun önünde durmalarına. Buna Mesih'in günü veya İsa Mesih'in günü denir. İşte bahsettiğimiz Mesih günü.
Tamam.
Yeryüzünde buna paralel olarak kilise göğe alındıktan sonra büyük sıkıntı olarak bilinen ve Mesih'in yargılanmak üzere ortaya çıkmasıyla sona erecek olan korkunç yargı dönemleri olacak. Ve ardından Mesih'in tüm dünya üzerindeki saltanatı gelecek. Bütün bu döneme Rabbin günü denir. Bunu eski ve yeni ahitte okuduk ve her zaman yargılarla bağlantılıdır.
Bu 1000 yıllık krallığın ötesine, ölülerin yargısına kadar devam edecek.
Ölülerin son yargısına kadar devam edecek, evet.
Gökler ve yer yanacak.
Tam olarak gökler ve yer yandıktan sonra Tanrı yeni bir gök ve yeni bir yer yaptığında Petrus'un söylediği üçüncü bir ifadeyi okuyoruz.
2. Petrus 3.
Evet, 2. Petrus 3 ve o andan itibaren sonsuz sonsuzluk başlayacak ve buna Tanrı'nın günü deniyor. Pavlus bize bu adlandırmanın nedenini şöyle anlattı. Tanrı her şeyde olsun.
Tamam, teşekkür ederiz.
Burada bahsettiği bunlardan ilkidir. İsa'nın günü ve İsa Mesih'in günü.
Bu müjdeyle inananların ödüllerini almak ve yaptıklarını gözden geçirmek için cennetteki Mesih'in yargı kürsüsü önünde durmaları arasındaki dönem.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Doktor Farid, sonraki kelimelere geçersek, hepiniz için böyle düşünmekte haklıyım. Her an yüreğimdesiniz. İster zincire vurulmuş, ister müjdeyi savunup doğrulamakta olayım, hepiniz benimle birlikte Tanrı'nın lütfuna ortaksınız. Yorumlar mısınız?
Evet, aslında Pavlus çok güzel sözler söylüyor. Kalbimde sen varsın. Ve başka bir İncil versiyonunda ben senin kalbindeyim, yani senin için çok değerliyim deniyor. Aslında her iki versiyonda doğrudur. Onlar onun kalbi için değerliydi ve onların kalpleri için de o değerliydi. Neden? Onunla birkaç şeye katıldılar. Birincisi, hapiste. Pavlus'un elleri zincire vuruldu ve hapsedildi. Peki neden? Müjdeyi tebliğ etmek, saldırıya uğrayan müjdeyi savunmak ve inananların kalplerinde müjdeyi tasdik etmek için. İşte bunun için. Böylece onlar ona dua etmeleri anlamında ona ortak oldular ve ona gönderdikleri hediyelerle de onunla birlikte oldular. Sonra diyor ki, hepiniz benimle lütfa ortaksınız. Hangi lütuf mu? Kefaret ve kurtuluş lütfunu ve ayrıca hizmetin lütfunu içerir. Bütün bunlara Elçi Pavlus'la ortak oldular. Bu yüzden onlar onun için ve o da onlar için değerliydi.
Müjdeyi savunmak ve tasdik etmek konusunda sık sık özür dilemeyi duyuyoruz. İncil'i nasıl savunuruz ve İncil'in onu kimin savunmasına ihtiyacı var? Müjdeyi savunmak fikri nedir?
Evet, aslında bu güzel bir ifade. Avukat olan savunucudan türediği için. Avukat her zaman suçlanan kişiyi savunur. Şeytan, inanmayanları sürekli olarak Hristiyan inancını ve Mesih'i bize sunan İncil'i çarpıtılmış ve mantıksal olarak kabul edilemez veya tarihsel olarak belgelenmemiş olmakla suçlamayı başardı. Özellikle bugünlerde inananlara önemli bir görev düşüyor. Oldukça önemli bir görev. Petrus bunu bize şu sözlerle ifade etti. Mesih'i Rab olarak yüreklerinizde kutsayın. İçinizdeki umudun nedenini soran herkese uygun bir yanıt vermeye her zaman hazır olun. Hazır ve anlayışlı olmalıyız. İncil'i bazen inananlar olarak bizler için teselli kaynağı olarak kullanırız. Ama aynı İncil'in belki üniversitedeki, iş yerindeki meslektaşlarımız ya da komşularımızın saldırdığının farkında bile değiliz.
Tamam.
Bu yüzden her zaman uyanık ve konuşmaya hazır olmalıyım.
Pavlus burada iki şey yapar. Müjdeyi içten onaylar ve müjdeyi dıştan savunur.
Ve onu dışarıdan savunun.
Böylece inananlar da İncil'i doğruluyor, düşmanların önünde İncil'i savunuyordu. Öyle değil mi? Tanrı sizden razı olsun.
Kesinlikle.
Bölümün sonuna geldik. Burada konuklarımıza döneceğiz ve Rab izin verirse bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bugünkü bölümden ne öğrendik arkadaşlar?
Elçi Pavlus'un kendisini bir köle kılığına giren efendisine benzeterek kendisini bir köle olarak tanımlaması hoşuma gitti.
Lütuf ve esenlik. Lütuf temelinde Tanrı'nın esenliğini ve Tanrı'yla barışı elde ettik.
Tüm inananlar azizdir. Ancak üç tür azizlik vardır. Mesih'e inandıktan sonra elde ettiğim yasal bir azizlik ve Mesih'le olan ilişkim sayesinde büyüttüğüm pratik bir azizlik ve Mesih'le birlikte olacağımız zaman kilisenin göğe alınışından sonra elde edeceğimiz tam bir azizlik.
Dikkatimi çeken hapiste olmasına rağmen sevinç diliyle konuşmasıydı ve bu Hristiyan yaşamımızın hangi koşullarda olursak olalım daha çok bağlı olduğumuz efendiyle ilgili olduğunun kanıtı.
Teşekkürler. Tanrı sizi korusun. Teşekkürler Doktor Farid. Rab izin verirse önümüzdeki bölümde devam edeceğiz.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, bölümün sonunda Pavlus'un Filipi'ye inananları selamladığı bu saygın Hristiyan selamını sizlere bırakıyorum. Babamız Tanrı'dan ve Rab İsa Mesih'ten sizlere lütuf ve esenlik olsun.
Tanrı'nın kalbindeki her şeyi taşıyan ve bize getiren lütuftur. Yalnızca lütuf temelinde Tanrı'yla uyum içinde olabildik. Bu nedenle yüreğinizi açmaya teşvik ediyorum. Ya Rab, kalbimi esenlikle doldur. Seninle barışmak istiyorum. Sonsuzluğa dair esenlik hissetmek istiyorum. Ömrüm burada sona erdiğinde kaderimi bilmeye ihtiyacım var. Ey Tanrım, Mesih'in çarmıhtaki çalışmasına dayanarak günahlarımın bağışlandığı ve suçlarımın örtbas edildiğini biliyorum. Günahlarımı bağışla, beni sonsuz bağışla. Filipililer bölüm 1 mektubundaki incelememize devam etmek için bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun değerli izleyiciler.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.